Herkese merhaba arkadaşlar, ben Majed Alkoutaini. Bu videoda Python ile veri görselleştirme işlemleri hakkında inceleyeceğiz. İçindekiler kısmında veri görselleştirme nedir? Python'da veri görselleştirme, Matplotlib ve Seaborn, çubuk grafikler, Seaborn ve Matplotlib kullanılan çubuk grafikler, çizgi grafikler, Seaborn ve Matplotlib kullanılan çizgi grafikler, sonuç, kaynaklar. Veri görselleştirme. Verilerle çalışırken yalnızca tablo halindeyken verilerinizi anlamak gerçekten zor olabilir. Verilerimizin tam olarak neyi ilettiğini anlamak ve onu daha iyi temizlemek ve ona uygun modelleri seçmek için onu görselleştirmemiz veya resimsel biçimde göstermemiz gerekir. Bu veriler bir tabloda veya Excel dosyasında olduğunda elde edilmeyen kalıpları, korelasyonları ve eğilimleri ortaya çıkarmaya yardımcı olur. Veri görselleştirme nedir? Veri görselleştirme, veri analizinde verilerin görsel temsiliyle ilgilenen bir alandır. Verileri grafiksel olarak çizer ve verilerden çıkarımları iletmenin etkili bir yoludur. Veri görselleştirmeyi kullanarak verilerimizin görsel bir özetini alabiliriz. Resimler, haritalar ve grafikler ile insan zihni verilerin herhangi bir veriye işlemek ve anlamak için daha kolay bir zamana sahiptir. Veri görselleştirme hem küçük hem de büyük veri setlerinin e, temsilinde e, önemli bir rol oynar. Tüm verilerimizi görmenin imkansız olduğu büyük veri setlerimiz olduğunda yararlıdır. Python'da veri görselleştirme. Python verileri en basit ve etki şeklinde sunmak için bilgilendirici, özelleştirilmiş ve çekici grafikler oluşturmak için farklı özelliklere sahip Matplotlib, Seaborn ve bu tür diğer birçok veri görselleştirme paketi gibi çeşitli çizim kütüphaneleri sunar. Matplotlib ve Seaborn veri görselleştirme için kullanılan Python kütüphanelerdir. Farklı grafikleri çizmek için dahili modelleri vardır. Matplotlib grafikleri uygulamalara yerleştirmek için kullanırken Seaborn öncelikle istatistiksel grafikler için kullanılır. Ama ikisinden birini ne zaman kullanmalıyız? Bunu karşılaştırmalı analiz yardımıyla anlayalım. Aşağıdaki tablo Python'un iki iyi bilinen görselleştirme paketi Matplotlib ve Seaborn arasında bir karşılaştırma sağlar. Matplotlib, çizgi grafikler, çubuk grafikler ve benzeri gibi temel grafik çizimi için kullanılır. Seaborn esas olarak istatistik görselleştirme için kullanılır ve daha az komutla karmaşık görselleştirmeler gerçekleştirebilir.
Matplotlib esas olarak veri kümeleri ve dizilerle çalışır. Seaborn tüm veri kümeleriyle çalışır. Matplotlib veri dizileri ve çerçevelerle verimli bir şekilde hareket eder. Asları ve figürleri nesne olarak görür. Seaborn çok daha düzenli ve işlevseldir ve tüm veri kümesini tek bir birim olarak ele alır. Matplotlib daha özelleştirebilir ve keşifsel veri analizi için pandalar ve NumPy ile iyi eşleşir. Seaborn daha yerleşik temellere sahiptir ve çoğunlukla istatistiksel analiz için kullanılır. Çizgi grafikler. Çizgi grafiği bilgileri düz bir çizgiyle birbirine bağlanan bir dizi veri noktası olarak temsil eden bir grafiktir. Çizgi grafiklerden her veri noktası veya işaretçi çizilir ve bir çizgi veya eğri ile bağlanır. Bu şekilde gerekli modelleri içe aktarabiliriz. Bu verileri kullanarak bir çizgi grafiği çizelim ve elma veriminin zaman içinde nasıl değiştireceğini görelim. Matplotlib içe aktararak başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çizgi grafiği şöyle olacak. Grafiği ve amacını daha iyi anlamak için x ekseni değerlerini de ekleyebiliriz. Şu şekilde, ama öncelikle yıl listesi eklememiz gerekiyor. Ekledikten sonra grafiği şöyle olacak. Birden çok veri kümesini aynı grafikte çizmek için her veri kümesi için B L T nokta plot metodu bir kez kullanmamız yeterlidir. Aynı grafikte elma ve portakal verimini karşılaştırmak için bunu kullanalım. Ama söylediğim gibi B L T nokta plot metodu kullanmamız gerekiyor. Çizgi grafiği şöyle olacak. Şimdi Seaborn kullanma. Grafiklerin güzel görünmesini sağlamanın kolay bir yolu, Seaborn kütüphaneden bazı varsayılan stilleri kullanmaktır. Öncelikle Seaborn kütüphanesi içe aktarmamız gerekiyor. Seaborn kütüphaneden bazı varsayılan stilleri kullanmaktadır. Bunlar S N S nokta setStyle metodu kullanarak genel olarak uygulanabilir. Seaborn kullandıktan sonra çizgi grafiği şöyle olacak. Sadece bu metodu değiştirmemiz gerekiyor. B L T nokta bar metodu kullanarak çubuk grafiği kullanabiliriz. Şimdi sadece elma veriminin grafiği göreceğiz. Çubuk grafiği şöyle olacak. Şimdi ikinci grafiği deneyelim. Şöyle söylediğim gibi bar metodu kullanmamız gerekiyor. Grafiği şu şekilde olacak. Sonuç. Bu videoda Python'da veri görselleştirmeyi genel bir bakış sunduk ve Matplotlib ve Seaborn gibi Python tarafından sunulan çeşitli veri görselleştirme paketlerini kullanarak çizgi grafikler ve çubuk grafikler oluşturmayı tartıştık.
Python, yalnızca grafikler ve çizimler değil, farklı türde görselleştirmeler oluşturmak için kullanabilecek çok sayıda başka görselleştirme paketi sunar. Bu nedenle farklı kütüphanelerin zorluklarını ve avantajlarını ve bunların tam potansiyelleriyle nasıl kullanacağını anlamak da önemlidir. Kaynaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.